Kütahya'nın ilk Selatin Camii, yani padişah ismiyle anılan ilk ve tek camisi olan Yıldırım Beyazıt Han Ulu Cami'den herkese sevgiler, saygılar ve selamlar. Ulu Cami'nin tarihini anlatacaktık ama Ulu Cami'yi yapan kim? Yıldırım Beyazıt Han kimdir? Tahta nasıl geçmiştir? Biraz ondan bahsedip kısaca da Ulu Cami'nin tarihinden anlatacağım. 1354 yılında Edirne'de doğan Yıldırım Beyazıt Han, hepinizin bildiği gibi 1381 yılında Germiyan Bey'i Süleyman Şah'ın kızı Devlet Hatun'la evlenir. Tarihler 1389'u gösterdiğinde tahtta babası 1. Murat, yani Murat Hüdavendigar vardı. 1389'da 1. Kosova Savaşı çıkar. Haçlılarla Osmanlılar karşı karşıya gelir. Bu savaşta Osmanlılar galip ayrılır. Bildiğiniz gibi bu savaş sonucunda Miloş adında bir Sırplı tarafından 1. Murat şehit edilir. Tarihte savaş meydanında tahta geçen ilk padişah Yıldırım Beyazıt'tır. Ne yazık ki savaş meydanında da esir düşen ve tahttan indirilen ilk padişah da Yıldırım Beyazıt olacaktır. Babası 1. Murat'tır. Annesi Gülçiçek Hatun'dur. Yıldırım Beyazıt, Yıldırım unvanını nereden almıştır? Bazı kaynaklara ve Fransız yazarlara göre de Şimşek ismiyle anılır. Biz Yıldırım diyoruz. Yabancı kaynaklar Şimşek lakabıyla anıyorlar. Karamanoğulları ile yapılan Frenk Yazısı Savaşı'nda atını çok iyi kullandığı için Yıldırım Beyazıt'a Yıldırım unvanı veriliyor. 1389 tarihinde tahta geçtiğinde Saruhan, Aydın, Candaroğulları, Menteşeoğullarını ve Germiyanoğullarının kalan bir kısmını topraklarına kattığından dolayı Anadolu siyasi birliğini büyük ölçüde sağlayan Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt'tır. İstanbul'u kuşatan, hatta 4 defa kuşatan, 1391-1401 yılları arasında İstanbul'u 4 defa kuşatmıştır. Kuşatmalar başarısız olmuştur. Başarısızlığın olma nedenleri Karamanoğulları'nın 2 defa Osmanlı topraklarına saldırması ve 1396'da Haçlılar ile Niğbolu Savaşı'nın yapılma sebebidir.
Bu 1396'da Niğbolu Savaşı'nda Memlüklülerin himayesi altında bulunan Abbasi halifesi tarafından Yıldırım Beyazıt'a Sultanı İklimi Rum anlamına, Anadolu diyarının anlamına gelen Sultanı İklimi Rum unvanı verilmiştir. O zamanlarsa halifeden unvan almak çok önemlidir. Ve üçüncü nedense İstanbul kuşatmalarının başarısız olmasının Timur'un Sivas'ı işgal etmesinin sebebidir. Bildiğiniz gibi kuşatmalara yardımcı olması için Bizans surlarının karşısına Anadolu Hisarı, yani Güzelce Hisar yapılıyor. İstanbul kuşatmaları başarısız oluyor ama Karamanoğulları'nın dediğimiz gibi Osmanlı topraklarına saldırması çok etkili ama Bizans'ı vergiye bağlıyor. Ve Bizans toprakları, yani İstanbul'da Türk mahallesi kurulup oraya kadı atanması kararı alınmıştır. Böyle bir anlaşma yapılmıştır Bizanslılar ile Osmanlılar arasında. Ve gelelim 1402 yılındaki o üzücü Ankara Savaşı'na. Biliyorsunuz Ankara Savaşı'nın daha önceleri var. Bunlar nelerdir? Biraz bundan bahsedeceğim. Timur Türktür. Evet, Timur Türktür. Ama yönettiği ırk Moğol'dur. Ve esas itibariyle Çin'e sefer düzenlemeye çalışıyor. Ve Celayir oğullarına son veriyor. Celayir oğullarına son verince Celayir oğlu Ahmet Karakoyunlu hükümdarı Kara Yusuf'a sığınıyor. Timur bundan sonra Karakoyunlulardan bu Celayiroğlu Ahmet'i istiyor. Celayiroğlu Ahmet Karakoyunlulara sığınınca Karakoyunlu hükümdarı Yusuf buna amanname çıkarır. Amanname ne demektir? Amanname İslam şeriatına göre bu ne olursa olsun elindeki esir verilmezdir. Ve Timur Karakoyunlulara da saldırıp bunların topraklarına girince bunlar Kara Yusuf ve Celayiroğlu Ahmet Yıldırım Beyazıt'a sığınıyor. Yıldırım Beyazıt bunlara amanname çıkarıyor. Timur Yıldırım Beyazıt'a bir mektup gönderiyor. Bu iki Beyliğin başkanlarını bana ver. Benim gönderdiğim beylikleri alametlerini kabul et. Yani benim himayeme geç ve oğullarının yani şehzadelerinden bir tanesini bana gönder diyor. Tabii bunu kim olsa kabul etmez. Yani benim beyliğimi tanı demek kimsenin kabul edeceği bir iş değildir. Timur ve Yıldırım Beyazıt arasında 3-4 defa mektuplaşma ve ne yazık ki bazen de küfürleşmeye varan mektuplaşmalar olur. Timur en sonunda Sivas'ı talan ediyor. Talan edince ondan sonra Ankara'ya geliyor. Ankara'da 40 adet fille geliyor. Ankara'daki fil ormanlık alana fillerini saklıyor. Buranın adı tarihte Fil Saklar olarak anılıyor. Bugünkü ismiyle Pursaklar. Yani Fil Saklar'dan Pursaklar'a dönüyor. Ve Osmanlı Beyliği'nin içinde bulunan Kara Tatarlar Timur'un safına geçiyor. Timur'un safına geçerken de dinlerini de değiştiriyorlar. Hem Timur'un safına geçiyorlar hem dinlerini değiştiriyorlar. İşte bu da tarihe Mürtet olayı olarak geçiyor. Oranın adı Mürtet Ovası olarak anılıyor. Ve 15 Temmuz hain FETÖ girişiminin merkezi olarak anılan Akıncılar Üstü de orası. Yani Mürtet Ovası'nın olduğu yerdedir. Ve Timur bildiğiniz gibi o savaşı kazanıyor ve 4 kişiyi esir alıyor. Yıldırım Beyazıt'ı, Yıldırım Beyazıt'ın eşi Sırp Maria'yı, Germiyan Beyliği'nin kızı Devlet Hatun'u ve oğlu Mustafa Çelebi'yi. Ve daha sonra bu Mustafa gelip Düzmece Mustafa falan olaylarını çıkarıyor. Tarihte 1. Murat ve Çelebi Mehmet ve 2. Murat'ı bayağı bir uğraştırıyor. O da bir farklı konumuz. Onu da inşallah bir gün anlatırız. Yıldırım Beyazıt 1389'da tahta çıktığında askerin moralini yerine getirilmesi amacıyla askere culus bahşişini dağıtan ilk devlet adamı, padişahtır. Bu culus bahşişi Fatih Sultan Mehmet zamanında da yasal hale gelecektir. Yıldırım Beyazıt Han 1381'de Devlet Hatun'la evlendiğinde ve burada Sancak Bey olarak görev yapmaktadır.
Caminin kitabesinde göreceğiniz gibi miladi 1410 yazıyor. Peki diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Yıldırım Beyazıt Han 1403'te vefat etti. Kendisi 1383'te bu caminin yapımına başlanıyor. Ama seferden sefere koşması ve 1402'deki Ankara Savaşı'ndan sonra ne yazık ki burası yarım kalıyor ve burayı tamamlayan, esas burayı tamamlayan kişi oğlu Musa Çelebi'dir. Evliya Çelebi bu camiyi Kanuni zamanında Mimar Sinan'ın tamir ettiğini kaydetmiştir. Kanuni Sultan Süleyman 1 Temmuz 1522'de Rodos'a sefere giderken Kütahya'da ordusu ile birlikte kalmış ve bu caminin Mimar Sinan tarafından tamir edilmesini istemiştir. Yine 1534'te Irak seferine gideceği zaman burada 4 gün kalmış ve namazlarını burada kılmıştır. İsmail Hakkı'nın Uzun Çarşılığını Kütahya Şehri kitabında anlattığına göre 1805 senesinde Kütahya Naibi Şehzade Mustafa Efendi ve ahalinin isteği üzerine namaz kılınmayacak derecede cami yıpranıyor. Ve ahalinin ve Kütahya Naibi Mustafa Efendi'nin gayretleriyle tamir edilmiş, temelden itibaren değiştirilip hemen hemen bugünkü şeklini almıştır. İşte görüyorsunuz caminin kitabesinde de miladi 1410 Musa Çelebi tarafından yapıldığı görülüyor. Şunu da söyleyeyim, Yıldırım Beyazıt Han buraya tahta geçtiğinde, 1389'da tahta geçtiğinde Kütahya'yı Beylerbeyi merkezi yapıyor ve ilk <coughs> Kara Timurtaş Paşa'yı Anadolu Beylerbeyi olarak atıyor. Burası da önemli bir mevzu. Burada hem Ulu Cami'nin tarihini asıl itibariyle Yıldırım Beyazıt Han'ı anlatmaya çalıştım. Yıldırım Beyazıt Han kimdir? Elimden geldiğince inşallah yardımcı olmuşumdur. Hepinize saygı ve selamlarımı iletim. Çok teşekkür ediyorum. Tamam.